Herkese merhaba arkadaşlar. Enkesit tabloları nasıl oluşturulur? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Enkesit tablolarını oluşturmak için öncelikle enkesitlerimizi oluşturmuş olmalıyız ve Netcad ekranına çizdirmiş olmalıyız arkadaşlar. Bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi enkesitleri oluşturup ekrana çizdirmemiz gerekiyor. Ayrıca kübaj hesaplarını yapmış olmalıyız arkadaşlar. Yani kübaj editöründen kub dosyalarını oluşturmuş olmalıyız arkadaşlar. Yani kazı dolgu hesaplarımızı yapmış olmalıyız arkadaşlar. Ondan sonra enkesit tablolarını oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, NetPro'dan proje yöneticisinden projemi seçiyorum. Daha önceki yol uygulamaları videomda kullandığım projemi seçiyorum. Aç diyorum. Evet. Netpro enkesit çizimi altında enkesit tabloları menüsüne giriyorum. Burada yazı boyu 1,5, satır aralığı 2, aktif fontu kullansın. Aktif fontum Arial. Şurada enkesite göre enkesit tabloların konumunu soruyor arkadaşlar. Yani şuradaki kırmızı yazan yer, yani şu köşeye koyacağımı söylüyor. Şu ortaya tıklarsanız ortasına koyar. Buraya bunu seçerseniz sol tarafa koyar. Bu şekilde mesela alt ortaya koymak istiyorsanız bunu seçersiniz. Yani ben genelde şu sağ üst köşeyi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada tablo makrosu hazırla diyor. Hazır bir tabloyu kullanmak istiyorsanız hazır tabloyu kullanabilirsiniz ya da daha önceden hazırlamış olduğunuz EKT dosyasını kullanabilirsiniz. Yani şu tablo makrosu hazırla oraya giriyorum arkadaşlar. Şimdi burada Netcad'in önceden hazır makro tabloları var arkadaşlar. Enkesit tablo makroları diyor. Yani tüm alanlar sıyırmalı demiş. İşte burada çeşit çeşit alternatif vermiş. Mesela BSK'cılar için diyor. İşte ek tablo değerleri diyor. Şimdi ben şu örnek tabloyu açıyorum arkadaşlar. Örnek tablo makrosu diyor. Bunu açıyorum. Şu şekilde bir şey geliyor arkadaşlar. Makro editörü diyor. Şimdi burada şu sağ taraftaki kırmızı menülerin içeriğini burada gösteriyor arkadaşlar. Yani buradaki menülerin oluşumu bu şekilde. Makro. Şimdi en baştakine giriyorum arkadaşlar.
Burada açıklama kısmına bir şey yazmak zorunda değilsiniz. Şuralar önemli arkadaşlar. Yani bu menü ve şu menü. Bu ikisi önemli arkadaşlar. Şimdi ilk üstten başlıyorum. Şimdi yarma dolgu alanları diyor. Mesela burada boş alanda sağ tıkladığınız zaman ekle çıkart gibi seçenekler var. Yani mesela <clears throat> enkesit tablosu diye EKT. Bunu çıkartmak istiyorsan çıkartabilirsiniz. Ya da yol platformu diyor. Çıkartabilirsiniz. Ya da yeni bir şey ekleyebilirsiniz. Mesela şurada sağ tıkladım, ekle dedim. Şimdi buraya bir açıklama yazıp dosya tipini de buradan seçip ekleyebiliyoruz. Şimdi örnek veriyorum. Arkadaşlar ben size burada işin mantığını anlatacağım. Nasıl yapıldığını, bazı şeyleri de kendiniz bulacaksınız. Şimdi ben burada terasman kazı dolgumu hesapladım. Kup dosyamı önceden hazırladım. Yani terasmanla arazi arasındaki kübajı hesapladım. Bir de şu sıyırma kazımı hesapladım. Yani araziyle şu sıyırma kazısının arasındaki kübajı hesapladım. Benim elimde şu an iki tane kübaj dosyası var. Şimdi birinci kübaj dosyamda hem kazı var hem dolgu var. Yani onun için şunu kullanacağım. Örnek veriyorum. Yarma dolgu alanları diyor. Bu yarma dolgu alanlarında şuraya açıklama yazarsınız. Kendiniz istediğiniz bir açıklamaya girebilirsiniz. Yarma dolgu alanları altına kup dosyası bu şekilde seçiyorsunuz. Yani yeni bir şey ekleyeceğiniz zaman mesela ben bunların hepsini kaldırayım. Örnek veriyorum. Çıkart diyorum. Çıkart diyorum. Çıkart diyorum. Şimdi buraya tekrar ekliyorum. Şimdi şöyle. Buraya kendiniz de yazabiliyorsunuz yani. Yarma. Bunlar Netcad'de çıkmıyor arkadaşlar. Sadece siz bilgilendirme amaçlı yani. Kendinizi bilgilendirmek için. Yarma dolgu alanları dedik mesela. Sığmadı, önemli değil. Şimdi dosya tipini buradan kendiniz belirliyorsunuz. Kup diyorsunuz, kabul diyorsunuz. Şimdi yarmayı ve dolguyu buradan vereceğim arkadaşlar. Tek kübaj dosyasında hem kazıyı hem dolguyu vereceğim. Çünkü terasman kübaj dosyamda yani kup dosyamda hem kazı hesabı var hem dolgu hesabı var. O yüzden tek dosyadan ikisini de halledebiliyorum bu dosyadan. Şimdi sıyırma kazım için de ayrıca bir kübaj dosyası daha vermem lazım. Onun için de ekle diyorum. Şu şekilde ekle dedim. İşte buraya da örnek veriyorum. Sıyırma kazısı dedim. Bu da kup dosyası olacak. Kup dosyası. Kabul diyorum. Altına yol platformumu vermem lazım arkadaşlar. Buraya da işte yol platformu diyorum. Yani bunu kısaltarak da yazabilirsiniz sığmadığı zaman. Yol platformu KSP dosyası.
Tamam diyorum. Bir de şu EKT yani EKT dosyası da mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar. EKT diyorum buna. Bu da şu EKT'yi seçiyorum. Kabul diyorum. Bunlar şu an benim yapacağım işlemler için yeterli arkadaşlar. Kabul diyorum buna. Şimdi bu birinci DS yazan yer tamam. Şimdi ikinciye geçiyorum, tabloya. Şimdi şunu düzenleyeceğim. Kazı alanı diyor. Mesela tıklıyorum üzerine. Şimdi burada şurayı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela ben kazı alanını yazdırmak istiyorsam şuradaki yazı ekrana yazılacak. Yani en kesitlerin üzerine yazılacak olan yazı bu. Kazı alanı. Burada kazıyı seçmemiz gerekiyor. Kazı mı, dolgu mu, hangisi yazılacak? Onu seçmemiz gerekiyor. Kazı alanı hangi kübaj dosyasını, yani ilk başta eklediğim şu DS yazan yerdeki hangi dosyayı kullanacaksın diyor burada. Bak mesela ben orada sıyırmayı da eklemiştim. Terasman kazısı için bunu ekliyorum. Yarma dolgu alanını seçiyorum. Birim metrekare, çünkü alan olduğu için. Kolonda A kolonunda arkadaşlar. Yani kübaj dosyasındaki A kolonunda. Kabul diyorum buna. Şimdi diğerine geçiyorum. Dolgu alanı. Burada dolguyu işaretliyoruz. Buraya dolgu alanı yazıyoruz. Gene aynı dosyadan çekiyorum dolguyu. Yarma dolgu alanı kübajından. Birimi metrekare. Yani duruma göre başka metreküp yazdıracaksanız onu da seçebilirsiniz. Bu metrekare seçiyoruz. Kolon gene aynı yerde. Yani kazı ve dolgu kolonu A kolonunda oluyor arkadaşlar. Yani ya da değişik bir yerdeyse onu burada seçmek durumundasınız arkadaşlar. Hangi kolonda olduğunu. Dolguyu seçtim. Dolgu alanı yazdım. Şu yazdığım en kesitlerin üzerine yazdırılacak olan yazıdır. Kübaj dosyamızı seçiyoruz. Metrekare A kolonu diyoruz. Kabul diyoruz. Şimdi buraya bir tane daha sıyırma kazımızı yazdıracağımız bir kup dosyası eklememiz gerekiyor. Kaz dolgu alanlarını seçiyorum burada. Ekranda sağ tıkladım. Kaz dolgu alanları. Şuraya kazıyı seçiyorum. Şuraya da yazıyorum. Bu yazdığım yazı en kesitlerin üstünde görünecek arkadaşlar. Sıyırma kazısı diyorum. Sıyırma kazısı alanı diyorum arkadaşlar. Dosya sıyırma kazısı kübaj dosyamı seçiyorum. Birim metrekare, kolon A. Kabul diyorum.
Şimdi şunlar da arkadaşlar eğer istenirse mesela şev kazığı kod bilgisi diyor. Sol şev kazığı, sağ şev kazığı, sağ şev kazığı kod diyor. Mesela burada bunu bir aç. Burada mesela aşağı yukarı sıralamasını değiştirmek isterseniz şuradaki ok tuşlarıyla mesela şunu aşağı aldım diyelim mesela. Sol şev kazığı L, sol şev kazığı kod diyor. Sağ şev kazığı L, sağ şev kod. Bunlara da tıklayalım bakalım. Burada da yol platformunu seçiyoruz. Netcad bize sorduğu zaman da yol platformumuzu veriyoruz arkadaşlar. Yani bunu da yapayım. Sol şev kazığı, metre, sol şev mesafe. Tamam. Yani burada da seçenekler var arkadaşlar. Yani neyi yazdıracaksanız buradan seçiyorsunuz. Mesela sol şev kazığı, işte sağ şev mesafesini yazdırmak istiyorsanız bu şekilde. O zaman da şu başlığı değiştirmeniz lazım. Yani şu başlıkta ne varsa şurada altta da değeri de düzgün seçmemiz lazım. Sol şev kazığı L diyor. O zaman burada sol şev mesafe. Bunu seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam diyorum. Sol şev kazığı kod diyor. Sol şev kod zaten seçili burada arkadaşlar. Sağ şev kazığı L. Sağ şev mesafe tamam. Burada da sağ şev kod diyor. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde bunları ayarlıyoruz. Tamam diyorum. Kabul. Burada bir şey yapmıyoruz artık. Yani burası boş. Şimdi biz örnek tablo makrosunu açtık. Değiştirdik. Eğer ki bu tablonun, yani açtığımız tablonun bozulmasını istemiyorsak bunu farklı sakla diyoruz. Buraya kendimiz bir isim verip işte kazı dolgu, kazı dolgu sıyırma dedik mesela. Kazı dolgu sıyırma deyip tamam dedik. Kazı dolgu sıyırma makro dosyası saklandı diyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Artık çıkış diyoruz. Şimdi ilk açtığımız dosyayı soruyor. Örnek tablo makrosu saklansın mı? Hayır diyoruz. O bozulmaması için hayır diyoruz. Zaten farklı kaydetmiştik. Buna hayır diyorum. Çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu ortadaki seçenekten tablo hazırlaya giriyoruz artık. Makro tablomuzu hazırladık. Şimdi tablo hazırla. Tamam diyorum. Buraya buradan giriyorum. Biraz önce kazı dolgu sıyırma diye bizim kendimizin oluşturduğu tabloyu seçiyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Şimdi yarma dolgu alanı diyor. Şimdi benim yarma dolgu alanım şu. Kazı dolgu kübaj dosyam.
Bunu veriyorum. Sıyırma kazısı diyor. Bunu veriyorum. Yol platformu. Yol platformu veriyorum. Enkesit tablolarını nereye saklayayım diyor. Yani bu oluşturduğumuz tablo, enkesit tablolarını saklıyoruz ki daha sonra tekrardan kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle enkesit EKT diyorum. Bir isim verip kaydediyorum buraya arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, yol platformunu da veriyorum. EKT dosyamı tekrar ekleyeyim. Ekle deyip dosyamı seçiyorum. Yani bu normalde olmuyor. Biz onu kendimiz bir isim verip kaydediyoruz arkadaşlar. Daha sonra kullanmak için aç diyorum. Tamam diyorum. Evet. Burayı kapatıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Kazı alanı, dolgu alanı, sıyırma kazısı alanı, sol şev kazığı L, sol şev kazığı kod diyor arkadaşlar. Bu şekilde oluşturuyoruz. Eğer ki bunun yerini beğenmezseniz, değiştirmek isterseniz yani onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. İşte kaydırı seçtik diyelim arkadaşlar. Kaydırı seçtik. Boşluk tuşuna basıyorum. Şurada dek ve tab, şu tab dosya ikisini seçiyorum. Tümünü seç diyorum. Sağ tıklıyorum. Örnek veriyorum. Şuradan tuttum. Hepsini şuraya aldım. Yani şuraya alabilirsiniz. İstediğiniz yere alabilirsiniz. Şuraya aldım diyelim. Yani bütün hepsi aynı anda o şekilde geçmiş oldu arkadaşlar. Şuraya. Şimdi arkadaşlar bir kontrol edelim bir tanesini. Yani şöyle bir kontrol edelim. Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Kübaj editörünü açıyorum. Evet. Kübaj dosyamı yüklüyorum buraya. Kazı dolgu kübajımı. Evet. Şimdi buranın kilometresi kaç? 34.910 diyor.
34 910. Şurası arkadaşlar. Şimdi burada kazı alanı neymiş? 3.459. Bakalım 3.459 metrekare. Dolgu 23.512. 23.512 arkadaşlar. Alanlar tutuyor. Kazı dolgu alanlar tutuyor. Şimdi sıyırma kazısının kübaj dosyasını açıyorum. Yükle diyorum tekrar. Sıyırma kazısı kübajını seçiyorum. Şimdi geldi. 34.910'du. 6.58 gözüküyor kübaj dosyamızda. Burada da ekranda da yazan sıyırma kazısı alanı 6.58 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğru bir şekilde görünüyor. Şimdi sol şev kazı L diyor. 16.819. Şöyle bakıyoruz. 16.819. Kotumuz neymiş? 56.981. Bakarım. 56.981. Sağ şev kazığı L diyor. 18.031. 18.031 eksene mesafesi. Kotu da 56.375. 56.375. Arkadaşlar burada yani temel mantığı anlatmaya çalıştım. Yani o benim gösterdiğim şekilde oradaki seçenekleri istediğinizi seçebilirsiniz seçeneklerden. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Enkesit tabloları bu şekilde oluşturuyor arkadaşlar. Yani diyelim ki sarıyı beğenmediniz, rengini şuradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani diyelim ki mavi yapmak istediniz. Şu şekilde değiştirebilirsiniz yani. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi şunu kapatayım bir saniye kübaj dosyasını. Diyelim ki şunları silelim. Tab ve dek dosyasını silelim. Tab ve dek seçiyorum. İki tane tabakayı siliyorum arkadaşlar. Sildim. Şimdi tekrardan enkesit tablolarına giriyorum. Enkesit tabloları. Şimdi şuradan mevcut tabloyu uygula. Yani saklamış olduğumuz EKT dosyasını tekrardan buradan çağırabiliriz. Bu sefer az önce yaptığımız işlemleri yapmaya gerek yok arkadaşlar. Aktif fontu kullan diyorum. Mevcut tabloyu uygula. Daha önceki sakladığım, az önce sakladığım EKT dosyasını seçiyorum. Tamam diyorum. Tamam. İşte arkadaşlar gene aynı değerler yine geldi buraya arkadaşlar. Yani o EKT dosyasını bu yüzden saklıyoruz arkadaşlar. Enkesit tabloların oluşturulması bu şekildeydi arkadaşlar. Oradaki diğer seçeneklere bakarsanız bazı şeyleri de deneme yanılma yöntemiyle bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz.